Arkadaşlar merhaba. Türkçe Bağı'na hoş geldiniz. Türkçenizi geliştirecek, daha güzel, daha doğal Türkçe konuşmanızı sağlayacak derslerle yine huzurlarınızdayım. Bugün Günlük Hayat Türkçesi başlığı altında bir yaramazlık yok ifadesini öğreniyoruz. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, iki Türk karşılaştığında ne derler? Nasıl bir diyalog kurarlar? İlki, nasılsın? Ne var ne yok? Her şey yolunda mı? Keyifler nasıl? Der veya diyebilir. Diğeri ise karşılık olarak iyiyim, her şey yolunda, bir problem yok diyebilir. İşte arkadaşlar, bir yaramazlık yok ifadesi de her şey yolunda, bir problem yok anlamına geliyor. Siz de gönül rahatlığıyla bu ifadeyi kullanabilirsiniz. Bu arada bir yaramazlık yok veya yok bir yaramazlık biçiminde söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar aslında bir ifadesini biz genelde konuşmada bi şeklinde telaffuz ediyoruz. Bu yüzden evet, yazarken bir yaramazlık yok yazdım. Ancak telaffuzda, yani konuşmada ne diyorum? Bir yaramazlık yok. Yani R harfini telaffuz etmiyorum. Bir yaramazlık yok. Yok bir yaramazlık şeklinde. Hemen bir örnek diyalog inceleyelim. Vay kardeşim, görüşemedik uzun zamandır. Nasılsın, ne var ne yok? İyiyim kardeşim, bir yaramazlık yok. Sen nasılsın, her şey yolunda mı? Ve dizilerden bazı örnekler izleyelim.
Nasıl gidiyor?
İyi iyi, bir yaramazlık yok.
Nasıl gidiyor?
İyi iyi, bir yaramazlık yok.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim evladım, iyiyim. Yok bir yaramazlık. Her şey güzel.
Oh.
Sinan. Var mı yaramazlık oğlum?
Yok abi, bir şey, bir sıkıntı yok. Sen ne yaptın?
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Daima takipte kalın, esen kalın, hoşça kalın.